Kolay gelsin. Ne habersiniz gençler?
Hoş geldiniz komutanım.
Eyvallah, iyi nöbetler.
Sağ olun.
Saklan, saklan! Kafanızı çıkarmayın, siper alın! Ne oluyor lan?
Komutanım, Nizamiye bastılar, çok kalabalıklar.
Ne diyorsun? Yürü, yürü, yürü.
Hadi. Komutanım tüfek, çabuk. Yavuz Üsteğmen'im dışarıdaydı.
Hemen ara.
Bana bir silah ver! Dur orada dur! Ayakta kalmayın sakın! Hedef olmayın!
Yettik be, az dayanın.
Herkesi uyaralım. Asıl sızma başka yer olabilir.
Girsinler de gömelim hepsini buraya.
Bir tanesi içeri sızarsa utancımdan kahrolurum.
Bu kim diyorum? Sevgilim diyor.
Ne yapsın oğlum kız? Bulmuş birini işte.
Abi ben ölüyorum diyorum. Sen bana Fatiha okuyorsun. Niye böyle yapıyorsun ya?
Bu işler böyle oğlum. Seviyorsan sahip çıkacaksın.
Ne bileyim ya.
Alo.
Komutanım yetişin. Taburu bastılar.
Ne?
Kalabalıklar komutanım.
Tamam geliyorum hemen.
Ne oluyor ya?
Taburu basmışlar. Hemen bir araba durdur hemen.
Dur, dur, dur! Dayıoğlu, biz askeriz. Acil bizi bir yere yetiştirmen lazım. Bas, bas, bas dayıoğlu, bas, bas!
Dayanın!
Dayanın beyler!
Dayanın!
Geri çekilmeyin lan! Ateş edin lan ateş! Ateş edin lan!
Herkes iyi mi? Şimdilik iyiyiz komutanım. Ama çok kalabalıklar. Avcı! Bu otobüs ne yapıyor burada?
İçinde erler var komutanım. Otobüs dolu.
Oğlum dur! Otobüse kal!
Dayan aslanım!
Çocuğu almamız lazım komutanım. İçeride hala asker var mı?
Var komutanım.
Şoför nerede bunun? Ben çıkıyorum. Koruyun beni. Tamam. Koruyun! Avcı! Aç kapıyı! Koruyun!
Şahin Merkez, ben Tuna unsurlarından Tuna 1. Yıldız Tabur üst bölgesi saldırıya uğradı. Çok acil kodla polis, jandarma, özel harekatçıları uyarın. Çok acil desteğe ihtiyacımız var. Ambulansla gönderin. Desteğe gelenler pusuya karşı dikkatli olsunlar. Çabuk.
Dayıoğlu bas çabuk.
Basıyorum abi, vallahi basıyorum.
Yok, giremeyeceğiz içeri. Ne demek lan giremeyeceğiz? Ne demek lan giremeyeceğiz? Gireceğiz lan. Ne olursa olsun gireceğiz. Eğer korkan olursa, eğer kaçan olursa, yemin ediyorum kendi elimle vururum. Yürü lan! Koş lan! Koş! Çıkın!
El bombası!
İyi misin? Cahit abi. Abi. Cahit abi. Cahit abi. Cahit abi.
Aşık!
Abi kötü mü? Çok mu kötü?
Komutanım.
Neredeler?
Her yerdeler.
Tamam, arkadan bir yerden sokulabilir miyiz?
Arka ağaçlık alandan olabilir. Orada yok gibiler.
Abi kötü mü? Çok mu kötü? Kötü mü? Ölecek miyim abi?
Ne olur artık gidelim buradan.
Ver şunu. Hasta bir anam var. Dayanamaz.
Sık dişini koçum, bir şey olmayacak. Korkma, yok bir şey.
Öleceğim değil mi ben? Ölecek miyim?
Sakin ol. Sakin ol aslanım. Ölmeyeceksin, sakin ol.
Çok sağ ol.
Durumu nasıl?
Komutanım acil müdahale edilmesi lazım. Hastaneye gitmemiz lazım.
İyi misiniz?
İyiyiz.
Komutanım kaçıyorlar, düşelim peşlerine.
Mevzinizde kalın. Kimse çıkmayacak.
İyi misiniz?
Komutanım şu çocuğu acil hastaneye yetiştirelim ne olur.
Tamam, ambulans geliyor.
Geldi.
Hadi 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 hadi.
Kurşun içeride.
Kalp atışı düzensiz, hemen taşımamız gerekiyor.
Hadi. Tut tut tut. Kaldıralım kaldıralım hadi. Hadi.
Kaldır.
Dikkat edin.
Haydi.
Sarsmadan.
Koçum. Koçum yaşayacaksın aslanım. Yaşayacaksın, dayan.
Kim bu adamlar? Nasıl buraya kadar gelmeyi cüret ediyorlar?
Gemileri yakmışlar belli. Emredin komutanım. Püskürttük komutanım. Can kaybı yok komutanım. 2 tane hafif yaralımız, bir tane de ağır yaralımız var. Hastaneye kaldırdık komutanım. Emredersiniz komutanım. Hafız, güvenliği arttıralım. Nizamiye kapısına da 2 tane zırhlı araç gelsin.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, ya kaçanlar? Onlar ne olacak?
Terörle mücadele çoktan peşine düştü. Yavuz, hemen harekat merkezinde toplanalım.
Emredersiniz.
Salih?
Salih ameliyatta komutanım.
Durumu nasıl?
Vallahi iyi değil dediler. Uğraşıyor doktorlar.
Hay Allah.
Bunlar çıktı üstünden.
Evet, tespih yapıp satıyordu. Bir anası var, ameliyat için para lazımdı. Sağ olsun arkadaşları da ondan alıyordu.
Hay Allah. Nesi vardı annesinin?
5-6 yıl önce gözlerini kaybetmiş. Şimdi de oğlunu kaybedecek. Allah korusun.
Bir şey dikkatinizi çekiyor mu?
Evet. Kıyafetleri farklı, tek tip değil.
Sakallar da öyle. Mesela şuradaki. Radikal. Ötekisi öyle değil.
Sanki bir koalisyon kurulmuş gibi.
İşte doğru kelime. Koalisyon. Terör koalisyonu. Bize karşı. Bir süredir bölgeden bu tip istihbaratlar geliyordu. Bütün örgütleri bir çatı altında toplamaya çalışıyorlardı.
Bize karşı değil mi? Bu güzel haber komutanım.
Neden?
Bu bizden ne kadar korktuklarını, ne kadar aciz olduklarını gösterir.
Bu iyi tarafı diyelim. Kötü tarafı şu. Sınırlarımızın dibinde bir terör devleti kurmaya kararlılar.
Bugünkü saldırı bir mesajdı. Sakın dışarı çıkmayın. Olası ilk sınır ötesi operasyonda özel kuvvetlerin çıkacağını biliyorlar.
Bugünkü saldırı öyle üç beş çapulcunun işi değil. Bu bize bir mektup. Bu bize açık bir mesaj. Sınır ötesine girmeyin mesajı. Arap, Kürt, Türkmen ve Ezidi köylerini yerle bir ediyorlar. Kadınlara tecavüz ediyorlar. Çoluk çocuk yaşlı demeden herkesi öldürüyorlar. Bu adamlar katil. Bu adamlar vahşi.
Kim var başlarında?
Adamın adı Sancar. Şimdiye kadar bildiğimiz en üst yetkilisi bu. Tabii bu işler değişir. Bulduk deriz, arkasından başkası çıkar.
Adamlar matruşka gibi. İplerini, tasmalarını kim tutuyor belli değil.
Ve bunu bütün dünyanın gözünün önünde yapıyorlar.
Elbette. Bölge istikrarsızlaşacak. Bu sayede silah satacak, para kazanacak. Sonra enerji kaynaklarına konacaklar.
Çolak öldü gitti. Şimdi bu herif mi çıktı başımıza?
Çolak'ın cesedini bulamadılar mı hala?
Haber yok. Bulsalar bilirdik.
Bu küresel güç denen acizlerin en sevdiği şey kaos arkadaşlar. Onu da maalesef aşağımızda başarmış görünüyorlar. Özellikle Orta Doğu'da.
Birinin bu oyunu bozması lazım komutanım. Birinin masaya yumruğu vurması lazım. Bu da biziz.
Fatma ise aç. Belki acildir.
Tamam komutanım.
Efendim Fatma'm.
Canım, nasılsın? Güler ablayla konuştum, ortalık karışmış.
Öyle oldu vallahi.
Ne yapacağız? Gelebilecek misin peki?
Nasıl geleyim ki? Buralar biraz karışık.
Ben geleyim istersen.
Gelebilir misin? Bizim ne olacağımız belli değil. Aklım da hep sende. Gelsen çok iyi olur. Hem Güler abla burada. Bahar burada. Yalnız kalmazsın. Hı?
Tamam. Ben sağlıklı bir yolunu bulup gelmeye çalışırım. Uçağı almazlar bu halde.
Ben gelip alayım istersen seni.
Yok yok, merak etme sen, hallederim. Korkma.
Allah ya. Babamla gel.
Tamam, ayarlarım ben. Öpüyorum.
Tamam canım, tamam.
Ameliyat şimdilik başarılı geçti diyebiliriz. Ama hayati tehlike hala devam ediyor. Bizim yapabilecek bir şeyimiz kalmadı artık.
Doktor bey, başarabilecek mi?
Allah'tan umut kesmeyelim.
Ya anası varmış, hastaymış. Bir şey olursa perişan olur kadın.
İnşallah olmaz.
Türkmen Dağı, Bayırbucak, Hammam, Membiç. Bu bölgede soydaşlarımız yaşıyor. Örgütün ilk hedefinde de onlar var. Tek umutları biziz.
Direnemiyorlar değil mi?
Silahları yok. Karşılarındaki adamlarsa son derece donanımlı.
Komutanım, biz niye müdahale etmiyoruz?
Bu bir özel kuvvet timinin baş edebileceği bir şey değil. Binlerce iyi yetişmiş elemandan bahsediyoruz.
Topyekün girelim.
Bunun için de meclis kararı gerekiyor. Karar da masada. Buraya doğru ilerliyorlar. Türkmen köyüne. Bu köy tüm geçiş yollarının tam ortasında. Bir sınır ötesi operasyonda bizim için stratejik önemi çok yüksek.
O zaman hemen girelim bu gece.
Girmemiz lazım. Eğer köye varırlarsa herkesi katledecekler. En azından tezkere çıkana kadar soydaşlarımızı oradan tahliye etmeliyiz.
Ya çıkmazsa komutanım? O insanları kaderlerine mi terk edeceğiz?
Biz hiçbir mazlumu kaderine terk etmedik. Böyle bir şansımız yok.
Bu bayrak sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının değil, dünyadaki tüm masumların bayrağı.
Beyler, biz bu üniformaları neden giydik? Mazlumlara umut olmak için. Acı çeken insanlara el uzatmak için. Bunu biz yapmazsak kimse yapmaz. Oradaki katliamlara seyirci kalmayacağız. Sınırlarımızda bir terör devleti kurulmasına asla izin vermeyeceğiz. İstedikleri kadar birleşsinler. İstedikleri silahlarla donansınlar. Bizim kararlılığımız hepsini caydıracak. Unutmayın. Biz onlardan değil, onlar bizden korkuyor. O köyü onlara vermeyeceğiz. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol.
Efendim?
Nasıl oldu bizim Mehmetçik?
İyi değil komutanım. Hiç iyi değil.
Hadi ya. Allah şifa versin. Neyse üzme kendini. İyileşir. Hadi gel sen de artık, sabah işimiz var.
Tamam komutanım.